Selam arkadaşlar. Yanılmıyorsam kampımızın 12. gününe hoş geldiniz. Şu anda bugünün ilk partisini bitirdim. Yani bir 5 saat, 5 yok. Aynen. 5 saat 50 dakika, neredeyse 6 saatlik bir çalışma oldu. Gayet güzel. Toplamda 8 saatlik bir süreç içerisinde bu kadar çalıştım. Şimdi ne yaptık ne ettik arkadaşlar? Orijinalin 3. denemesini çözdüm bunu. 2 saat sürdü. Genel olarak zaten hep 2 saat sürüyor denemeler. Arkasından fizikten 4 tane de alan denemesi attım. Analizledim. Bu arada orijinalin 3. denemesini yapıp gittim o 3D'nin 1. denemesini analizledim. Bazen böyle şeyler yapabiliyorum, işte böyle terslikler yapabiliyorum. Neyse Türkçe denemesinde oldum. Yani şu anda bir partide alabileceğim maksimum verimi aldım. Şöyle bir sıkıntımız var. Yani günler birbirine karışmaya başladı. Ya az uyuyup normal bir çalışma yapacağım ya da yani bir günü heba etmiş olacağız. Yani bir gün neredeyse hiç çalışmamış olacağız. Ama her neyse dün verdiğim sözü tutmakta kararlıyım. Bugün bir 10-11 saate kadar çıkacağım. Daha sonrasında belki uyumazsam bir sonraki güne başlarız. Ne yapmam lazım? Çünkü video izlemem gerekiyor. AYT fizikte paralel levhalar yani geçen sene de yoktu. Bu sene öğrenirken de zaten çok zorlanmıştım. Şu anda da unutmuşum zaten. Oralar kaldı. Şimdi uzun bir molaya gireceğim. 1,5 saatlik. Şu anda saat 5.30, saat 7 gibi ikinci partiye başlayacağım. Orijinalin 5. denemesini çözmeye çalışacağım. Bakalım. Hadi bay bay. Arkadaşlar selam. Hemen videonun sonuna hoş geldiniz. Şöyle hemen bugün ne yaptığımızdan vesaire bahsedeyim. Öncelikle dün bir tane TYT Türkçe denemesi, bir tane AYT Fen denemesi, bir de 3 tane de AYT Matematik analizi yaptım. Bu analiz kısmı bayağı uzun sürdü. Hani 3-3,5 saat, hatta ne 3,5, 4-4,5 saat kadar sürdü. Toplamda 6 saatle kapadık. Bugün ise dün verdiğim sözü tuttum. 10 saatle kapadık. Neyse bir tane TYT Türkçe denemesi, 4 tane AYT fizik denemesi oldum. 2 tane AYT matematik denemesi, bir de AYT fizik tekrar manyetizma yaptım. Arkadaşlar 3 saate yakın yani şu manyetizma tekrarını aslında o üniteyi boydan boya tekrar ettim. Gayet güzel, verimli oldu. Şu hemen netlerden şöyle bir bahsedeyim. Şunu bir kapayım. Bugün orijinalden deneme 3'ü ve deneme 5'i oldum. Şöyle. Bunların netlerini ama burada değil, burada yazmışım. Aynen. Dur şöyle şunları şöyle yapayım ya. Evet, deneme 3'ten 27 doğru 5 yanlış 8 boşta 25 75 net geldi. Deneme 5'ten 29 doğru 4 yanlış 7 boşta 28 net geldi. Deneme 5'te ben diyordum ki yani denemeyi çözerken neyse bundan bir 20-25 arası oynarsam harika olur dedim. Neyse 28 net geldi. Yine gayet güzel. Hakikaten yani net bir sonuç çıkaramadığım integral soruları oldu. Böyle bir sayı buldum ama bir değer buldum ama böyle çok rastgele buldum gibi. Hani sonuç o mu değil mi emin olamadım. Şöyle altını bir karaladım. Daha sonrasında sınav bittikten sonra biraz daha geldim. Biraz daha kurcaladım. Yine bir şey bulamadım. Neyse onu işaretledim. O doğru çıktı mesela. Hani öyle öyleydi. Neyse şunları da buraya bırakalım. AYT fizik netler ise Şöyle deneme 10. 11 doğru 3 yanlış, 10-25 net geldi. Deneme 11, 11 doğru 2 yanlış, 1 boşta 10.5 net geldi. Deneme 12, 9 doğru 4 yanlış, 1 boşta 8 net geldi. Deneme 13 ise 12 doğru 2 yanlışta 11.5 net geldi. Valla şu deneme serisinde bir tane denemeyi fulllemek gibi bir hedefim var. Muhtemelen de fullerim diye düşünüyorum. Yani inşallah inşallah öyle diyelim. TYT netlerim ise biraz kıvamına gelmeye başladı. Hedefim kaç? 28 ile 30 arasında. Şöyle hemen gösterelim. Evet, en son şu 6.'dan itibaren söyleyeyim. Deneme 6'da 27 doğru 5 yanlış, 8 boşta 25 net geldi. 25-75 net geldi. Deneme 7 26 doğru 7 yanlış, 7 boşta 24-25. Deneme 8 ise şu ana kadarki sanırım en yüksek net olması gerekiyor. 27.5 net geldi. Tam 29 doğru 6 yanlış 5 boş. Rüştü Hoca'dan paragraf taktikleri videosunun sadece 15 dakikasını izledim. Ve yani o 15 dakikalık videoda şey dedim, herhalde ben sınava hazırım ya, harikayım dedim. Girdim, yaptım, işte 25 net yaptım o zaman. Ve her neyse arkadaşlar, siz ne yaptınız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videolar bu aralar estetik açıdan biraz kötü, farkındayım. Böyle çok fazla vlog tarzında olmuyor. İşte görüntü kalitesiymiş, oymuş buymuş çok olmuyor. Farkındayım. Ama ya sanki çok çalışıyormuş gibi triplere giriyorum ya, o beni çok yoruyor ya. Hani sanki böyle her gün 10 saat çalışıyormuşum da vakit bulamıyormuşum gibi. Ve her neyse arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Go with the brothers, boo, you know how we do.
It's not for me to say.